Boran uyandığında bana ne olacak bilmiyorum. Seni isterse Boran ne olacak? Sen istersen ne olacak? Sen yasal olarak onun karısısın.
Ben Boran'ın karısı değilim, ben senin karınım. Ben sevdiğim adamın yanında olmak istiyorum. Sen neyden korkuyorsun Cihan? Boran oynuyor. Sen oğlunun
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Evet, Uzak Şehir yeni bölümün fragmanını sizinle paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu bölümde neler olacak? Haliyle Boran'ın gelmesi üzerine her şey değişmeye başladı. Ve yani Cihan'ın annesi zaten Alya'nın ve Cihan'dan boşanması için can atıyordu. Haliyle böyle bir şeyin ortaya çıkmasını artık öğrendi ya. Yani ikisinin boşanması için elinden geleni yapıyor bu bölümde. İzledik açıkçası. Bundan sonrası ne olacak arkadaşlar? Alya yani şeyden ayrılmayacak. Açıkçası açık ve net olarak belli. Cihan'dan ayrılmayacak, kopmayacak. Lakin hani Cihan'ın annesi elinden geleni yapacak ama hiçbir şeyin üstesinden gelemeyecek. Zaten Boran'ın da yaşamayacağını ben size daha önce de söylemiştim. Ya bu bölümde ya bir sonraki bölümde ölecek, diziden çıkacak. Arkadaşlar rica, rica ediyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.